Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Çok kısa görüşlerinizi alalım sizi.
Evet,
15-20 dakika boyunca dışarıda bekleyin.
Yani hı hı.
Bir reaksiyon gelişirse müdahale odasına gidebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok kısa sizin de görüşünüzü alalım. Bir sağlık çalışanısınız. Burada çalışıyorsunuz.
Evet, yani çok korktuğum gibi olmadı. Çok acımadı. Yani inşallah herkes de aşılamaya gelir. Aşı yapılır yani herkese. İnşallah da hastalık biter yani çözümü olur.
Peki.
Siz çıkabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Hocam geçmiş olsun. Ne düşünüyorsunuz bir hekim olarak?
Teşekkür ederim. Yani biraz koruyuculuğu olsa bile bizim için faydası olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki.